Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Usta beni hatırladın mı?
Çıkaramadım, kusura bakma.
Nikah yüzüklerimizi satmıştık benim hanımla.
Hatırlayamadım vallahi ya.
Yüzükler duruyor mu diye soracaktım da.
Çoktan Urdu'ya gitmiştir onlar.
Hadi ya.
Vaziyeti düzelttiysen yenilerine bak.
Şunlara bakayım o zaman.
Tam oldu vallahi. O yengeye dar olmasın.
Olmaz. İncedir benim Züleyha'mın parmakları. Çifti ne kadar bunun?
İkisi yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş çok usta, bir şey yapamaz mısın?
Hadi kârımı da almayayım. yüz yirmi olsun.
yüz olsa?
Yok, kurtarmaz.
Anladım. Şimdi alamam o zaman. Kusura bakmayın. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Kolay gelsin usta.
Eyvallah birader. Nazmi al oğlum. Hemen abine yardım et. Koş. Güle güle. Buyur kardeş, ne baktın?
Ben Şeref Yağcı'yı arıyorum da.
Benim, buyur.
Beni Ayhan Usta gönderdi İstanbul'dan.
Bir gel. Hüviyet işiydi değil mi?
Ha?
Adın Yılmaz mı?
Yılmaz. Ama iki tane olacak. Diğeri karım için. Adı Züleyha.
Biliyorum. Ayhan Usta söyledi. Para hazır mı?
Biraz eksik.
Ne kadar biraz?
kırk lira kadar.
Bu olmadı ama.
Bir şey yapsan Şeref abi.
Bir şey yapamam kardeş. Ben aracıyım, kusura bakma. Hüviyetleri ben kendim yapıyor olsam amenna ama.
Peki sen hüviyetleri hazırlasan da ben almaya geldiğim zaman üstünü tamamlasam öyle olmaz mı?
Olmaz aslında da Ayhan Usta'nın hatırı büyük. Olacak mecbur.
Eyvallah, çok sağ olsun.
Hani fotoğraflar?
Ne zaman hazır olur?
Çarşambaya uğra sen.
Çarşamba kesin hazır olur değil mi?
Olur olur.
Ey maşallah be. Şalgam. Şalgam buz. Şalgam.
Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam kardeş.
Benim sana elli kuruş borcum vardı, hatırlıyor musun?
Ne borcu?
Garın önünde benim hanımla senden şalgam içmiş, ben ödeyememiştim. Param çalınmıştı ya trende hani. Hatırladın mı?
Allah'ına kurban senin ya. <laughs> Bunun için mi geldin?
Dur dur. Al.
İstemez. Helal hoş olsun.
Yok ustacığım, borçtur, üstünde kalmasın.
Ya dur hele. Dur, dur. Dur kardeşim dur. Bu da benden o zaman.
Yok, parasız olmaz.
İkram, ikram.
Parasız olmaz vallahi.
Al dedim ulan, al işte be.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.